Bugün biraz yaza girişten bahsetmek istiyorum. Çünkü anca anca kendimize gelir toparlanırız diye düşünüyorum. Yazın neden önemli bizim için? Çünkü ciddi bir nem kaybı yaşıyoruz. Saçımızda yaşıyoruz, vücudumuzda yaşıyoruz, yüzümüzde yaşıyoruz. Peki nem kaybı nelere neden oluyor? Lekelere neden oluyor. En başta ciltteki o ince kırışıklıklar, solar hasar dediğimiz cildi yaşlandıran aklınıza ne gelirse. Lekesi, kırışıklığı, cilt sarkması, buruş kırış durması vesaire, boyun aynı şekilde, dekolte aynı şekilde. Bu bölgeyi zaten üst bölgeyi yüz gibi düşünmek lazım. Hepsine neden oluyor. Bir şeyi olduktan sonra tamir etmek her zaman daha zor. Olmasını engellemek çok daha kolay. Yani bütün videolarda bunlardan bahsetmeye çalışıyorum ben aslında size. Önleyici tedbirler, uzatıcı tedbirler, tedavi edici protokoller aslında daha önemli, bütçe olarak da daha uygun ve daha uzun süreli. Süreklilik arz ediyor. Peki yaza girmeden önce çok konuyu uzatmayayım, dağıtmayayım. Ben biliyorsunuz konuşmayı seviyorum. Ne yapmamız lazım? Bir kere mezoterapiyi tavsiye edebilirim. Öncelikle ciddi bir bizim nem bombası dediğimiz ürünlerimiz var. Bütün hekim arkadaşlarım da var. Lütfen onları danışın ve uygulatın. Bu cilt bariyerinizi güçlendirecek, cilde doğru düzgün bir hidrasyon sağlayacak. Dolayısıyla leke oluşmasını ya da lekelerinizin tekrarlama olasılığını düşürecek. İkincisi saçlarınız için benzer şeyler olabilir. Yine bir mezoterapi gibi. PRP'yi burada kullanabilirsiniz yine yaz için. Oradaki hücre sayısını artıracağı için yine bir koruma görevi görecek. Egzozomlar olabilir. Aynı mantıkla gidiyor olay. Hep cildi koruma mantığı. Ama önceliğimiz mutlaka cilt altını beslemek ve nemlendirmek. Bu sizi yazın pek çok sıkıntılı durumdan koruyacaktır.